Okan Buruk, çok önemli bir takımı yendik, bu galibiyeti Lucas Torreira ve babasına armağan ediyoruz, çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz insanlar, babası her geldiğinde bize uğurlu gelir, onlara armağan ediyoruz. Okan Buruk, Göztepe on kişiyle Fenerbahçe'ye karşı da iyi oynadılar, bunu da iyi oynuyorlar, berabere kaldılar, açtık, iki bir ve üç bir oldu. Kalecinin önemli kurtarışları vardı, önemli bir takımı yendik. Okan Buruk, yüz galibiyetimi taraftarlarıma armağan ediyorum, başkan ve yönetimimiz, istediğimiz kadroyu kurdular, onlara teşekkür etmek istiyorum. Mauro Icardi, gol attığımda mutluyum, zaman alamadığım bir dönemden geçiyorum aslında, ama hala gol krallığı için mücadele ediyor olmak benim için önemli, eleştirileri görüyorum, ben işimi yapmaya devam ediyorum. Mauro Icardi, Galatasaray'ın en çok gol atan yabancı oyuncusu olmak hedefim, işimi yapmaya devam edeceğim, ancak en önemlisi takımın kazanmasının olduğunun bilincindeyim.